Bekkâr Rahîbî. Şam evliyasından olan Bekkâr Rahîbî'nin ismi Bekkâr olup, babasının ismi İmran'dır. Şam'ın Menzil-ül-Ketife denilen bölgesine yakın Rahib köyünde doğdu. Bu yüzden buraya nispetle Rahîbî denildi. Doğum tarihi belli değildir. Hayatı hakkında kaynaklarda bilgi yoktur. Miladi 1656, Hicri 1067 senesinde Şam'da vefat etti. Türbet-ül Guraba diye bilinen Ferâdis kabristanına defnedildi. Bekkâr Rahîbî, Mekke-i Mükerreme'de bulunduğu sırada bazı veliler ile sohbet ettiği sırada, Osmanlı sadrazamı Kemankeş Kara Mustafa Paşa öldürüldü. Sadaret mührü, Rüstem Paşa'nın torunu ve Şam naibi olan Semih Mehmet Paşa'ya verildi, dedi. Bu haberi orada bulunanlardan öğrenen bir zat kabulde tereddüt etti. Şam'a gidince araştırdı. Gerçekten sadaret mührünün, durumu haber aldığı gün gelmiş olduğunu öğrendi. Sonra o zat, Şeyh Bekkâr'ın Şam'dan ayrılıp ayrılmadığını sordu. "Onu görmedik. Şam'dan ayrılalı epey zaman oldu." dediler. Karaçelebizade isminde bir zat, kadı olarak Mekke-i Mükerreme'ye gitmek üzere Şam'a gelmişti. Bu sırada Bekkâr Rahîbî onu ziyaret etti. Ona, "Bir müddet sonra Şam kadısı olarak tayin edileceksin. Bu yüzden Mekke-i Mükerreme'ye gitmemeni tavsiye ederim." dedi. O gün Şam kadısı olarak tayin olduğu emri geldi. Karaçelebizade, Mekke-i Mükerreme'ye gitmeyip Şam'da göreve başladı.